Merhaba arkadaşlar, gecenin sorusuyla sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle bir dairede alan sorusu çözmeye çalışacağız. Umarım faydalı bir soru olacaktır. Vakit kaybetmeden hemen sorumuza geçelim. Sorumuz şöyle ifade ediliyor. Şekildeki O merkezli çeyrek dairenin yarıçapının on iki birim olduğunu söylemiş. Yani O A parçası buradan ne gelecekmiş? on iki birim. B O C açısının, yani şuradaki açının otuz derece olduğunu ifade etmiş soruda. Yine D noktası için O B'nin orta noktası olduğunu söylemiş. Yani şu parça şu parçaya eşit. O B on iki idi. O zaman buraya altı kaldı. Burası da ne gelecek? altı birim gelmiş oldu. Olduğuna göre mavi ile boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi çeyrek daire olduğundan dolayı şuradaki açım kaç derece gelecek? doksan. O zaman şuradaki açıma ne kalmış oldu? altmış derece. O C de yarıçapı veriyor. O zaman burası da on iki geldi. Şimdi ne yapacağımıza karar vermemiz lazım. Önce A ile C'yi şöyle bir birleştireyim. Dikkat ederseniz ikizkenar tepe açısı altmış olduğundan burası eşkenar üçgen. Yani şu uzunluğumda on iki, uzunluğumda on iki geldi. Öncelikle ben şuradan D C A üçgenin alanını bulup da daha sonra şuradaki daire dilim parçasının alanını bulursam bana neyi vermiş olacak? Mavi boyalı bölgenin alanını vermiş olacak. O zaman önce ilk işim D C A üçgenin alanını bulmak olacak. Onu nasıl bulacağım? Şuraya dikkat ederseniz bakın kenar kenar aradaki açı biliniyor. Sinin alanından burayı yazabilirim. Bir de şurası eşkenar üçgen, buranın alanını hesaplarım. Bu dörtgenin alanından, O A C D dörtgenin alanından şuradaki O D A dik üçgenin alanını çıkarırsak buradaki A D C üçgenin alanını vermiş olacak. O zaman alan A D C diyelim. İşleme geçelim buradan da hemen. Üçgenin alanını hesaplayacağız. Ne dedik? Dörtgenin alanını hesapla önce. Şuradaki O D C üçgenin alanı sinin alanından bakın. bir bölü iki çarpı altı çarpı on iki çarpı sin otuz olacak. Sin otuzun da ne olduğunu biliyoruz biz. bir bölü iki. Artı eşkenar üçgenin alanını hesaplayacağız. Bir kenarı A ise alanı neydi? A kare kök üç bölü dört. A yerine ne gelmiş? on iki. O zaman on ikinin karesinden yüz kırk dört. Kök üç bölü dört bana neyi verdi? Eşkenar üçgenin alanını verdi. Şimdi dörtgenin alanını hesapladık. Şu O D A üçgenin alanını bundan çıkarmak istiyoruz. Eksi. Bu da dik üçgenin alanı. Dik kenarlar çarpımının yarısı alanını verecekti. O zaman altı çarpı on iki bölü iki. Hemen burayı bir hesaplayalım. dörde böldüm üç, on sekiz geldi buradan. yüz kırk dördü dörde bölersem otuz altı kök üç gelecek buradan da. Eksi. Şunu da ikiye böldüm altı. altı çarpı altıdan da burası ne geldi? otuz altı. Yani burayı düzenlersen bir adım daha küçültelim. otuz altı kök üç eksi ne olmuş oldu? on sekiz. İlk işlemimizi yaptık. Yani A D C üçgenin alanını elde etmiş olduk. Şimdi şu kısmın daire parçasının alanını da bulursam buranın alanına da A diyeyim. İkisini topladığımda mavi bölgenin alanını vermiş olacak. O zaman A için ne yapacağız? A'yı bulurken altmış derecelik daire diliminin alanından eşkenar üçgenin alanını çıkarırsak da A'yı bulmuş olacağız. Hemen yapalım onu. E, altmış derecelik daire diliminin alanı için Pi r kare alfa bölü üç yüz altmış formülünü kullanacağız. R D D'miz buradan on iki idi. Pi r kareden ne gelmiş oldu? yüz kırk dört pi geliyor. Çarpı. Aradaki açı altmıştı. O zaman altmış bölü ne diyeceğim bu daire diliminin alanı için? üç yüz altmış. Eksi. Eşkenar üçgenin alanını çıkaracağız demiştik. Demin hesaplamıştık onu. A kare kök üç bölü dörtten yüz kırk dört kök üç bölü ne gelmiş oldu? dört. Şimdi şurayı bir düzenleyelim hemen. Şunları bir sadeleştirdik. on ikiye böldüm. Şurası on iki kaldı. üç kaldı. üçe bölersek de burası iki geldi. O zaman burası yirmi dört pi yapmış oldu. Eksi şunu da demin hesaplamıştık. Ne geliyordu? otuz altı kök üç. Şimdi ikisini topladığımda mavi bölgenin alanını vermiş olacak o zaman. Yani A artı alan A D C diyeceğiz. Biz buradan da e, alan A D C A'mız şuradan yirmi dört pi eksi otuz altı kök üç gelmişti. Artı alan A D C de buradan otuz, otuz altı kök üç artı e, eksi on sekiz geldiydi. O zaman şunlar birbirini götürdü. Sonuçta da istenilen kısım yirmi dört pi eksi ne gelmiş oldu arkadaşlar? on sekiz. Yani doğru seçeneğimiz ne oluyor buradan? Bursa olmuş oldu. Umarım faydalı bir soru olmuştur arkadaşlar. Bir diğer videomuzda da görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Hayırlı geceler olsun arkadaşlar.